Kısa bir özetle başlayalım. Paul Graham'ın 2022'de yazdığı bu makale, kötü fikirlere karşı toplumun tepkisini ve sapkınlık kavramının yeniden doğuşunu ele alıyor. Graham, belirli fikirlerin ifadesinin neden bir suç gibi görüldüğünü ve bu fikirlerin ifade edilmesinin ifade eden kişinin diğer tüm eylemlerinden daha ağır bastığını inceliyor. Son dönemlerde hüküm süren hoşgörüsüzlük dalgasının sebeplerini ve bu durumun topluma olası etkilerini tartışıyor. Graham, konuşma özgürlüğünün son 10 yılda daraldığını kabul ederken, daha uzun vadede iyiye gittiğini ifade ediyor ve mevcut hoşgörüsüzlük dalgasının zirveye ulaştığını ve bağımsız düşünen kişilerin birkaç yıl öncesine göre daha güvende hissettiklerini belirtiyor. İçeriye başlamadan önce kısa bir not. Kullandığımız AI teknolojilerinin kuralları gereği, bu içeriğin yapay zeka tarafından seslendirildiğini belirtmek isterim. Ayrıca yine çevirilerin büyük bölümü GPT-4 ile fine-tune ettiğim bir model tarafından Türkçeye çevriliyor. Çevirilerde olabildiğince orijinaline sadık kalmaya çalışan ama akıcılığı önceliklendiren bir yol tercih ettim. Eğer incelemek isterseniz orijinal içeriğe podcast notlarından ya da Paul Graham'ın kendi sitesinden ulaşabilirsiniz. Bu podcast yapay zeka ile içerik pazarlaması süreçlerinizi iyileştirerek trafiğinizi arttırmanızı sağlayan bir AI girişimi olan Voop.com'un teknolojisiyle tamamen ücretsiz olarak sunuluyor ve herhangi bir gelir amacı gütmüyor. Eğer içerikleri beğendiyseniz ve benzer işlerden haberdar olmak isterseniz x.com yigitkonur üzerinden beni takip edebilirsiniz. Haydi şimdi içeriğimize geçelim. Çağdaş dünyada sapkınlık kavramının yeniden doğuşu. Orijinal dilindeki başlığı Heresy. Yayınlanma tarihi Nisan 2022. Hayatım boyunca tanık olduğum en ilginç olaylardan biri sapkınlık kavramının yeniden hayat bulması oldu. Evet, doğru duydunuz. Sapkınlık, tarihin tozlu sayfalarından günümüz iş dünyasına kadar uzanan bir kavram. Richard Westfallen Newton hakkında yazdığı muhteşem biyografisinde Newton'un Trinity College'de üye seçildiği anı anlatırken şöyle diyor: Newton rahat bir şekilde kendini tamamen istediği her şeye adayabiliyordu. Yoluna devam etmek için tek yapması gereken üç büyük günahı işlememekti. Suç işlemek, dine aykırı düşüncelere sahip olmak ve evlenmek. Bu cümleyi ilk kez 1990'larda okuduğumda oldukça tarihi ve garip gelmişti. Sapkınlık yapmaktan kaçınmak ne tuhaf bir durum değil mi? Ancak 20 yıl sonra tekrar okuduğumda sanki bugünün iş dünyasını tarif ediyor gibiydi. İşte bu yüzden iş dünyasında sapkınlık yapmaktan kaçınmanın Newton'un üç büyük günahından kaçınmaktan farklı olmadığını düşünüyorum. İşten atılmanıza sebep olabilecek fikirlerin sayısı hızla artıyor. İşten atanlar bu durumu sapkınlık olarak adlandırmıyorlar, ama aslında yapısal anlamda aynı şey. Sapkınlığın yapısal olarak iki belirgin özelliği var. 1, doğru olup olmadığından daha öncelikli olması ve 2 konuşan kişinin yaptığı diğer her şeyi gölgelemesi. Örneğin birisi bir ifadeyi x is diye nitelendirdiğinde bununla aynı zamanda bu tartışmanın burada sona erdiğini de ima ediyor. Bu ifadeyi kullandıktan sonra ifadenin doğru olup olmadığı üzerinde düşünmeyi bırakıyorlar. Bu tür etiketlemeler bir konuşmada istisna durumunu belirtmenin karşılığıdır. İşte bu yüzden bu tür etiketler kullanılıyor bir tartışmayı hemen sonlandırmak için. Eğer bu tür etiketleri sık sık kullanan biriyle konuşurken kendinizi bulursanız, belki de ona doğrudan banyo suyuyla birlikte bebeklerin de dökülüp dökülmediğini sormanız iyi olabilir. Bir ifade herhangi bir x değeri için ayrımcılıkla suçlanabilir mi ve aynı zamanda doğru da olabilir mi? Eğer cevap evet ise, o zaman gerçeği yasakladıklarını kabullenmiş oluyorlar. Bu durum öyle bariz ki çoğunun hayır diyeceğini tahmin ederim. Ancak eğer cevap hayır ise onlara yanıldıklarını ve pratikte bu tür etiketlerin ifadelerin doğru ya da yanlış oluşuna bakılmaksızın uygulandığını göstermek oldukça kolaydır. Bunun en açık kanıtı bir ifadenin x ist olarak kabul edilip edilmeyeceğinin genellikle kimin söylediğine bağlı olması. Ancak gerçeklik böyle işlemez. Aynı ifade bir kişi tarafından söylenildiğinde doğru olabilir, ancak başka biri tarafından söylenildiğinde eksist ve dolayısıyla yanlış olamaz. Sapık fikirlerin sıradan düşüncelere göre belirgin bir başka özelliği, bu fikirlerin kamuoyunda açıklanmasının, konuşmacının diğer tüm eylemlerinden çok daha ağır basmasıdır. Tarih bilgisi veya müzik zevki gibi sıradan konularda genellikle görüşlerinizin ortalaması üzerinden değerlendirilirsiniz. Ancak bir sapkınlık tamamen başka bir boyutta yer alır. Bu teraziye bir parça uranyum atmak gibi bir etkisi olabilir. Eskiden ve hala bazı yerlerde dinden sapmanın cezası ölümdü. Hayatınız boyunca sayısız iyilikler yapmış olabilirsiniz. Ancak eğer diyelim ki İsa'nın ilahlığını ailenen sorguladıysanız sonunuz yakılmaktı. Günümüzde uygar ülkelerde sapkınlar sadece mecazi anlamda işlerini kaybederek cezalandırılıyor. Ancak durumun temel yapısı aynı. Sapkınlık her şeyi gölgede bırakıyor. Son 10 yılınızı belki de çocukların hayatını kurtarmaya adamış olabilirsiniz. Ancak eğer belirli görüşlerinizi açıkça ifade ederseniz otomatikman işinizden oluyorsunuz. Bu durum bir suç işlemiş olmanız gibi bir şey. Ne kadar onurlu bir yaşam sürdürdüğünüzün hiçbir önemi yok. Bir suç işlediyseniz yine de yasanın cezasını çekmek zorundasınız. Daha önce hiçbir yanlış yapmamış olmanız belki cezanızı biraz hafifletebilir ama suçlu olup olmadığınız üzerinde hiçbir etkisi yoktur. Bir sapkınlık ifadesi suçmuş gibi karşılanan bir görüşü ifade eder. Bu görüş bazı insanlara sadece yanıldığınızı değil, aynı zamanda cezalandırılmanız gerektiğini hissettirir. Hatta gerçek bir suç işlemiş olsanız bile cezalandırılmanızı arzulamaları genellikle daha güçlü olur toplumun suçluları rehabilite etme konusundaki görüşleri genellikle olumlu yöndedir. Ancak bazı durumlarda belirli sapkınlıklara sahip kişilerin toplumda tekrar yer almaması gerektiği düşünülür. Bu konuda farklı görüşler olsa da herkesin düşüncesine saygı duymak önemlidir. Son yıllarda ifade özgürlüğü gibi temel haklar konusunda bazı endişelerin arttığını gözlemliyoruz bu durum bazı kesimlerin hoşgörüsüzlük dalgasının yükseldiğini düşünmesine sebep oluyor. Bu durumu kabul etmek zor olsa da gerçeklerle yüzleşmek ve bu konuda farkındalık yaratmak önemlidir. Peki neden hoşgörüsüzlük dalgası yükseliyor? Bu antika hissi veren dini kavram neden tekrar gündeme geliyor? Hem de neden tam şimdi? Hoşgörüsüzlük dalgasının oluşması için iki ana unsur gereklidir. Hoşgörüsüz insanlar ve onları yönlendirecek bir ideoloji. Hoşgörüsüz insanlar her zaman toplumda bulunur. Onlar yeterince büyük her toplumda bulunurlar. İşte bu yüzden hoşgörüsüzlük dalgaları çok hızlı bir şekilde ortaya çıkabilir. Çünkü onları ateşleyecek bir kıvılcıma ihtiyaçları vardır. Ben agresif bir şekilde geleneksel düşüncelere sahip olanları anlatan bir makale yazmıştım. Kısa haliyle insanları iki boyutta sınıflandırabiliriz bir, ne kadar bağımsız ya da geleneksel düşüncelere sahip oldukları ve iki, bunu ne kadar agresif bir şekilde savundukları, agresif bir şekilde geleneksel düşüncelere sahip olanlar, yani ortodoksluğun bekçileri. Normalde etkileri sadece lokal düzeyde olur. Onlar bir gruptaki asabi ve eleştirel olan kişilerdir. Bir şey, kabul gören kuralları ihlal ettiğinde ilk şikayet edenler genellikle bunlardır ama bazen bir vektör alanındaki elemanlar hizalanmış gibi, birçok geleneksel düşünceye sahip insan aynı anda belirli bir ideolojinin arkasında birleşir. İşte o zaman çok daha büyük bir sorun haline gelirler. Çünkü kalabalık psikolojisi devreye girer ve her bir katılımcının coşkusu diğerlerinin coşkusunu da arttırır. 20. yüzyılın en kötü şöhretli olayı belki de kültür devrimi olabilir. Mao tarafından rakiplerini baltalamak amacıyla başlatılsa da, kültür devrimi esasında büyük oranda yerel bir hareketti. Mao'nun mesajı özünde şuydu, aramızda sapkınlar var, onları bulup cezalandırın. Ve bu, sert bir şekilde geleneksel düşüncelere bağlı olanların duyması gereken tek şeydir. Onlar da bunu sincapları kovalayan köpeklerin zevkiyle gerçekleştirdiler. Geleneklere bağlı kişileri bir araya getirmek için, bir ideolojinin, bir dinin birçok özelliğine sahip olması gerekiyor. Özellikle sadıklarının itaat ederek kendi safiyetlerini gösterebileceği sert ve keyfi kurallar olması gerekir. Ayrıca bu kurallara uyan herkesin, uymayanlardan otomatik olarak ahlaki olarak üstün olduğuna inanmalılar. 1980'lerin sonunda ABD üniversitelerinde yeni bir ideoloji belirmeye başladı. Bu ideoloji, ahlaki saflığın çok kuvvetli bir unsuru üzerine kuruluydu ve geleneksel düşünceye bağlı kişiler bunu her zamanki hevesleriyle sahiplendiler. Özellikle geçmiş 10 yıllarda toplumsal kuralların gevşemesi nedeniyle yasaklamak için giderek daha az şey kalmıştı. Sonuçta oluşan hoşgörüsüzlük dalgası kültür devrimine oldukça benziyordu. Ancak neyse ki etkisi ondan çok daha düşüktü. Belirli bir sapkınlıktan bahsetmeyi bilinçli olarak kaçındım. Bunun sebebi, sapkın avcılarının, fikirlerin bastırılmasını eleştirenleri genellikle sapkın olmakla suçlamaları. Hatta bu taktik o kadar düzenli ki, herhangi bir dönemdeki cadı avlarını belirlemek için kullanabilirsiniz. Ve bu, belirli sapkınlıklardan bahsetmekten kaçınmamın ikinci nedeni. Bu yazının gelecekte de sadece bugün değil, işlevsel olmasını istiyorum. Ve ne yazık ki, büyük ihtimalle de öyle olacak geleneklere sıkı sıkıya bağlı, düşüncelerini agresif bir şekilde savunan kişiler her zaman aramızda olacak ve yasaklamak için neler bulabileceklerini arayacaklar. Tek ihtiyaçları olan şey, neye karşı çıkacaklarını onlara gösteren bir ideoloji. Ve şu anki ideolojimiz muhtemelen sonuncusu olmayacak. Hem sağda hem de solda geleneksel düşüncelere sıkı sıkıya bağlı insanlar var. Şu anki hoşgörüsüzlük dalgasının sol taraftan gelme sebebi Yeni birleştirici ideolojinin sadece tesadüfen sol taraftan ortaya çıkması, bir sonraki ideoloji sağdan gelebilir. Bu nedenle hoşgörüsüzlük dalgaları hakkında konuşurken her zaman dikkatli olmalı ve her iki tarafın da perspektifini anlamaya çalışmalıyız. Hayal edin, Batı ülkelerindeki sapkınlıkların bastırılması eskisi kadar kötü olmasa da hala biraz sıkışmış durumda. Son 10 yılda kamuya açıkça ifade edebileceğiniz görüşlerin çeşitliliği biraz daralmış olsa da birkaç yüz yıl öncesine göre hala oldukça geniş. Ancak buradaki sorun bu durumun yönü. 1985'e kadar ifade özgürlüğünün çerçevesi sürekli genişliyordu. 1985'teki bir kişi geleceğe baktığında ifade özgürlüğünün daha da artacağını düşünürdü. Ama tam tersi oldu ve ifade özgürlüğü azaldı. Bu durumu kızamık gibi bulaşıcı hastalıkların durumuyla benzerlik kurabiliriz. 2010'da ileriye dönük düşünen herkes AB'deki kızamık vakalarının azalmasını beklerdi. Fakat aşı karşıtlarının sayesinde bu sayı arttı. Toplam sayı hala çok yüksek değil. Asıl problem bu artış hızı. Her iki durumda da ne kadar endişelenmemiz gerektiğini bilmek zor. Birkaç aşırılık yanlısının çocuklarını aşılatmamayı ya da üniversitelerdeki konuşmacıları protesto etmeyi tercih etmesi topluma gerçekten büyük bir tehlike mi? Endişelenmeye başlamamız gereken nokta, bu kişilerin eylemlerinin hepimizin hayatını etkilemeye başladığı andır. Ve görünüşe göre her iki durumda da bu oluyor. Bu yüzden ifade özgürlüğü penceresini açık tutmak için bir miktar çaba sarf etmenin değerli olduğunu düşünüyorum. Umut ediyorum ki bu yazı sadece mevcut düşünce baskılarına karşı değil genel olarak sapkınlık kavramına karşı da toplumsal bir bağışıklık oluşturabilir. İşte gerçek hedef bu. Peki sapkınlık kavramını nasıl etkisiz hale getiririz? Aydınlanma çağından bu yana Batı toplumları bu konuda birçok teknik geliştirdi. Ama eminim ki keşfedilecek daha çok şey var. Genel olarak konuşursak ben oldukça iyimserim. İfade özgürlüğü üzerindeki trend son 10 yılda olumsuz olsa da uzun vadede iyi yönde ilerlemiş ve şimdiki hoşgörüsüzlük dalgasının zirveye ulaştığına dair belirtiler var. Kendi düşüncelerine sadık kalan kişilerle yaptığım görüşmelerde birkaç yıl öncesine kıyasla daha özgüvenli olduklarını görüyorum. Diğer taraftan hatta bazı liderler bile işlerin fazla ileri gittiğini düşünmeye başlamışlar. Gençler arasındaki popüler kültür ise. Zaten bu dalgayı aşmış durumda. Tek yapmamız gereken direnmeye devam etmek ve dalgayı geri çekmek. Böylece net olarak ilerleyeceğiz. Çünkü bu dalgayı yenmiş olacağız ve bir sonrakiyle başa çıkmak için yeni taktikler geliştirmiş olacağız. İlk olarak 2000'li yıllara doğru biraz hız kaybetmeye başladı. Ancak 2010'ların gelmesiyle birlikte sosyal medyanın etkisiyle ikinci bir dalga daha yaşadı. Şükür ki bugün düşüncelerimizi bastırmaya çalışanların çoğu aydınlanma ilkelerine hala saygı duyuyor. Doğrudan fikirleri yasaklamanın hoş karşılanmayacağını biliyorlar. Bu yüzden yasaklama sebeplerini zarar verme gibi daha kabul edilebilir bir hale getirme yolunu seçiyorlar. Daha radikal bir bakış açısına göre konuşma bile bir tür şiddet, hatta sessizlik bile öyle. İlginç değil mi? Ama aslında bu tür girişimlerin olması, tehlike çanlarının çaldığı anlamına geliyor. Çünkü gerçek tehlike, fikirleri yasaklama için mazeret uydurmaktan vazgeçtikleri andır. Yani Ortaçağ Kilisesi'nin yaptığı gibi, evet fikirleri yasaklıyoruz ve işte yasakladığımız fikirlerin bir listesi demeye başladıklarında işler sarpa sarar. İnsanlar aşıların tıbbi anlamda ne kadar önemli olduğunu göz ardı edebiliyor. Çünkü aşılar gerçekten çok etkili hiç aşımız olmasaydı, ölüm oranı o kadar yüksek olurdu ki, bugün aşı karşıtı olanlar bile aşı için can atardı. İfade özgürlüğü de benzer bir durumda. Aydınlanma döneminin sunduğu özgürlükler sayesinde, banliyölerden gelen gençler, fikirleri yasaklama gibi bir lükse sahip olabiliyorlar. Bu yazının taslaklarını okuyan ve yorumlarıyla katkıda bulunan Mark Andreessen, Chris Best, Trevor Blackwell Nicholas Christakis, Daniel Gackel, Jonathan Haidt, Claire Lehman, Jessica Livingston, Greg Lukianoff, Robert Morris ve Gary Tan'a teşekkür ederim. Sizlerin desteği olmadan bu yazıyı bu hale getiremezdim.